Herkese merhaba arkadaşlar. Elif'in El İşi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videomun sağ alt köşesinden abone ol butonuna basarak ücretsiz abone olabilirsiniz. Evet kızlar, güzel bir yazmam var. Mürdüm, pembe, su yeşili çiçekleri olan hoş bir yazmam var. Görmüş olduğunuz gibi elimde bir pipetim var. Bununla da çok güzel, çok şahane bir tığ oyası modeli çıkaracağım. Farklı bir çimen denedim. Güzel de oldu. Ben beğendim. İnşallah sizler de beğenirsiniz. İçime sinen bir model oldu kızlar. Şöyle hemen bir motif çıkardım ben. Sıcağı sıcağına da sizlerle paylaşmak istedim hemen. Şöyle bir tane çıkardım. Hemen şu ipimi birazcık çekmek istiyorum sökülmesin. Farklı bir çimenle şöyle güzel bir tığ oyası modeli yaptım arkadaşlar. Pipet kullanarak ilmeklerimizi yaptık. Alt çimenini de dolgulu ip sarmalı olarak tamamladım. Dediğim gibi şöyle bir yakından göstermeye çalışacağım. Evet, şöyle daha güzel gözüktü. Modelimiz bu şekilde kızlar. Ekran resmini almak isteyen arkadaşlarım için tutmak istiyorum. Dediğim gibi farklı bir çimen kullandım. Üzerine de pipet kullanarak ilmeklerimizi ve oyamızı tamamladım. Mürdümümüzü yaptık. Açık ton mürdüm kullandım kızlar. Ben videoda biraz daha net gözüksün diye. Şimdi sizlerle hemen çok fazla vaktinizi çalmadan hemen ikinci motifimizi de su yeşiliyle sizlerle birlikte yapacağız. Şöyle bir ilmeğimi taktım. Yazmamı toparlayacağım. Ve hemen başlıyorum arkadaşlar. Ara mesafesini siz istediğiniz kadar bırakabilirsiniz kızlar. Ben göz kararı birkaç tane daha sizlerle birlikte yapıp daha sonra modelimizi kuracağız. Birazcık da yakınlaştırmak istiyorum. Daha güzel gözüksün diye. İki zincir çekerek tığ battığımızı yapıyoruz yazmamızın. Daha sonra yazmamızın köşesinden ilk tığ battısından sık iğne ile girip ilk ilmeğimizi tutturduk. Şimdi 1, 2, 3 tane zincir çektim. Tığıma ipimi bir kere aldım. Sıradaki tığ battısından giriyoruz. 2 seferde çıktık. 2, 2 olarak çıktık. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Aradan yapmış olduğum aradan girdim, çıkardım. Girdim, çektim. 1, 2, 3 zincir çektim. Sıradaki tığ battısına girdim, kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Tığıma bir ipimi bir kere aldım. Sıradaki tığ battığından girdim. Önce 2, sonra 2 olarak çıktım. İkili trabzanımı yaptım. Yine 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. Bu kadar yeter herhalde kızlar. 4 tane, 4-5 tane yapmışım. Benim için yeterli. Şimdi orta boy minik bir örümcek çekeceğiz. Çok fazla küçük de olmasın, çok fazla büyük de olmasın kızlar. Şöyle bir örümceğimizi çektik. Tığıma ipimi bir kere alıyorum. 1, 2, 3. tığ battımdan girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çıktım. Üçlü trabzan yaptım. Tığıma ipimi aldım. Aynı tığ battısından girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çıktım. 2 oldu. Tığıma ipimi aldım. Aynı yuvadan girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çıktım. 3 oldu. Son kez bir tane daha üçlü trabzan yaptım. Toplamda 4 tane üçlü trabzan yaptık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
8 tane zincir çektim. Yazmamın tersini döndürdüm. Şöyle birinci trabzanımın tepesinden girdim, kapattım, yuva yaptım. Bir zincir çekip oyamı tekrar düzünü döndürdüm. Yapmış olduğum yuvadan girdim, sık iğne ile kapattım. Bakın şöyle bir zeminini hazırladık. Şimdi 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Tığım ipimi iki kere aldım. Girdim yuvama, önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 olarak 4'lü trabzan yaptık. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. Şimdi bir tane zincir çektik. Tığımızın üzerindeki birinci ilmeğimiz. İpimi aldım. Girdim yuvaya, 2 oldu. İpimi aldım. Girdim, ilmek aldım, 3 oldu. İpimi aldım. Girdim, ilmek aldım, 4 oldu. İpimi aldım. Girdim, ilmek aldım, 5 oldu. İpimi aldım. Girdim, ilmek aldım, 6 oldu. İpimi aldım. Girdim, ilmek aldım, 7 oldu. 8, 9, 10, 11. Şimdi 11 tane tığımın üzerine buradan ilmek aldım. Son kez bir kez daha ipimi aldım. Şu ana yuvamıza giriyoruz kızlar. Son 12. ilmeğimizi oradan aldım. Toplam 12 tane şöyle tığımın üzerine ilmek aldım. Şimdi bunların hepsini birden çektim. Şöyle yavaşça hepsini birden çektim. Tepede kapattım. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekip kapattığım noktadan tekrar giriyorum. Sık iğne ile kapattım. İkinci kipriğimi de yaptım. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Aynı yuvama girdim ve sık iğne ile kapattım kızlar. Bakın yaprağımızın birinci kısmını tamamladık. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Şöyle 5. zincirimizi tırnağımızla tutuyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane daha çektim. Tırnağımla işaretlediğim 5. zincirime geldim. Sık iğne ile girdim. Kapattım. Tepeye minik bir yuva yaptık. Devamında şu 5 zincirimizin altından girerek şöyle 6 tane sık iğne yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yedincisini yuvama girdim, kapattım. Ortaya bir tane dal yaptık modelimizi kurmak için. Tekrar 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Tığım ipimi iki kere aldım. Girdim yuvama, önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıktım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Aradan girdim, kapattım.
Şimdi aynı işlemimizi tekrar burada bir daha yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.sini yuvama girdim. Toplam 12 ilmeğimi aldım. Hepsini birden çektim. Tepede kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Tekrar diğer tarafına da şöyle kipriğimi yaptım, kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Yuvama girdim, kapattım kızlar. Aynı noktaya bir tane daha sık iğne yaptım. Modelimizin alt yeşil kısmını bu şekilde tamamladık. Şimdi şu en son yapmış olduğumuz şu üçlü trabzanımızın tam tepesinden girip sık iğne ile kapattım. Oyamı sabitledim. Tekrar örümcek yapıyorum. 1, 2, 3, 3. tığ battımdan girdim. Sık iğne ile kapattım. Bakın şu şekilde tamamladık. 1, 2, 3 zincir çektim. Tığıma ipimi aldım. Sıradaki tığ battısından girdim. 2 seferde çıktım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir sonraki tığ battımdan girdim, kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Tekrar tığıma ipimi aldım. Sıradaki tığ battısından girdim. 2 seferde çıktım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Girdim aradan, kapattım. Ve bu şekilde tekrar yine ara mesafemizi yaparak devam edip gidiyoruz kızlar. Ben burada hemen ipimi koparacağım. Çakmağımız da yanmıyor. Evet. Şimdi oyamızın alt yeşil dal kısmını ve çimenini bu şekilde hazırlamış olduk. Şöyle tamamlamış olduk. Hemen şöyle bir yeşilimi alacağım. Yazmamın çiçeğinin diğer rengini aldım. Tığımıza ipimizi sabitliyoruz. Tepede yaptığım 6 zincirle yaptığım yuvamdan girdim. Sık iğne ile kapattım. Bir zincir çektim. Burada artık pipet kullanacağız. Bu pipet ince pipetlerden kızlar. Yani elinizde eğer böyle pipetler yoksa şu meyve sularındaki, sütlerdeki yapışık olan pipetlerle de kullanabilirsiniz. Aynı uzunlukta elde edersiniz. Onu da kullanabilirsiniz. Aynı genişlikte arkadaşlar. İkisi de benim elimde bu pipetim vardı. Bunu kullanmak istedim. Elimde yoktu diğerinden. Ama sizler ondan da kullanabilirsiniz. Şimdi bu şekilde toplam 12 tane ilmek yapacağız. 2, 4, kapattım. Bakın üzerine zincir çekmeyi unutmayın kızlar. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, son olarak 12 tane pipetimi, 12 tane ilmeğimi aldım. Şimdi burada bir kez daha giriyorum. Şöyle ilmeğimi aldım, kapattım. Kapattık. Şimdi bir kez daha kendimize ilmek çıkardık. Buraya bir tane örümcek yapacağız. Yani 13. ilmeğimizi örümcekçi yapacağız kızlar. Pipetimizdeki ilmek boyumuza uygun bir tane örümcek yaptım. Bir zincir çektim. Şimdi oyamı döndürmeden şurada bakın aşağı yaprağımızı yaptığımız köşede bir 4 zincirle minik bir yuva kurmuştuk. Girdim, sabitledim. Bir zincir çektim. Oyamın tersini döndürdüm. Şimdi burada artık pipetimizi ilmeğimizden çıkarttık. Yazmamızın tersindeyiz. 1, 2 zincir çektim. Sıradaki ilmeğimi aldım, kapattım. 1, 2 zincir çektim. Sıradaki ilmeğimi aldım, kapattım. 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 2 zincir çektim. Arada ilmek unutmayın arkadaşlar. Çok dikkat edin buna. İlmeklerin dönmemesine ve arada kalmamasına dikkat edin. Çünkü emeğiniz boşa gitmesin. O yüzden sizlere tavsiyem bu ilmeklerin çok dikkatli almanız. 2 zincir çektim. Son ilmeğimi de aldım, kapattım. Bir zincir çektim. Bunu da oyamı döndürmeden bu taraftaki yaprağımın 4 zincirle yaptım. Yuvamdan girdim. Bakın. Girdim, sık iğne ile kapattım. Bir zincir çektim. Oyamın düzünü döndürdüm. Şöyle göstermek istiyorum sizlere kızlar. Şöyle bir düzelteceğim. Şimdi tamamladık. Hemen bir zincir çektik. Oyamızı döndürmüştük. Şuradan ilk yuvamdan girdim. Sık iğne ile kapattım. İlmeklerin arasından kızlar ikişer zincir çektiğimiz aralardan 1, 2, 3 zincir çektim. Tığıma ipimi bir kere aldım. Girdim aradan. 3 seferde çıktım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Aynı yuvaya girdim, kapattım. Kiprik yaptık. Hiç boşluk bırakmadan sıradakine geçtim. Sık iğne ile kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Tığıma ipimi bir kere aldım. Girdim yuvaya. Üçlü trabzan yaptım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim.
Aradan girdim, kapattım. Tekrar 3 zincir çekiyorum. Aynı yuvaya girdim. Sık iğne ile kapattım. Bakın şu şekilde kipriklerimizi oluşturuyoruz. Hemen yine hiç boşluk bırakmadan sıradakine geçtim. Kapattım. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Tığım ipimi bir kere aldım. Aynı yuvaya giriyorum. İlmeklerden değil kızlar. İlmekleri birleştirdiğimiz o ikişer zincirli yuvalardan giriyorum. Kapattım. 3 zincir çektim. Aynı yuvaya girdim, kapattım. Sıradakine geçtim. 1, 2, 3 zincir çektim. Tığım ipimi bir kere aldım, girdim. 3 seferde çıktım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Girdim, kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. Şimdi bu şekilde bütün ilmeklerimizin arasına şöyle kipriklerimizi yaparak devam edip gidiyoruz kızlar. Ben aynı işlemi sonuna kadar yapacağım. Son bitiş noktasını birlikte tamamlayacağız. Şöyle toparlayalım. Evet kızlar, tamamını ben bitirdim. Geri kalan kipriklerimin de ilmeklerimin aralarından da şöyle kipriklerimi yaptım. Şimdi bunu artık burada kapattım. Bir tane daha buraya sık iğne yapıyorum. Bir de zincir çekip artık koparacağım kızlar. 12 tane kalemimizde ilmek yaptık. Bir tane de örümcek yaptık. 13. ilmeğimiz o şekilde tamamladık. Toplam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane bu şekilde kipriklerimiz oluşmuş oldu. Güzel de oldu. Böyle kalemle oya seven arkadaşlarım için bakın gerçekten çok güzel oldu. Çok şahane oldu. Ütülemesi de çok zorlamayacak bir model olduğunu düşünüyorum. Şöyle birazcık elimle düzelteceğim. Ve sizlere güzel bir ekran resmi hazırlamak istiyorum. İnşallah. Evet, şu şekilde daha güzel. Evet, modelimiz bugünlük bu kadar kızlar. İnşallah beğenmişsinizdir. Elimden geldiği kadarıyla detaylı bir şekilde anlatmaya çalıştım sizlere. Modelimi beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın diyorum. Evde kalın, sağlıkla kalın. Başka bir videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Şöyle de bırakmak istiyorum. İnşallah beğenmişsinizdir.